Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Ra. İşte bunlar hikmet dolu kitabın ayetleridir. Bizim içlerinden bir adama, insanları uyar ve inananlara Rableri katında doğruluk sayesinde diğer insanlardan bir adım öne geçeceklerini müjdele diye vahyetmemiz, insanlara tuhaf mı geldi ki o inkarcılar bu apaçık bir sihirbazdır dediler. Kuşkusuz Rabbiniz, gökleri ve yeri 6 günde yaradan, sonra da işleri yerli yerinde yöneterek arşın üzerine hükümran olan Allah'tır. Onun izni olmadan hiç kimse şefaatçi olamaz. İşte Rabbiniz Allah budur. Öyleyse O'na ibadet edin. Hala düşünüp öğüt almayacak mısınız?